Casino Stüdyosu'ndan herkese merhaba arkadaşlar. İlker ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizden gelen efsane kazançlar videomuz devam ediyor. Ee, yine çok güzel bir bölüm. Yeni oyunlar var içerisinde. Sonuna kadar mutlaka izlemeyi e, unutmayın. İzleyin yani, tavsiyemdir. Her neyse hem e, videomuza geçelim hem sohbetimize edelim. Bakalım ilk oyunumuz hangisiymiş? Evet, yeni balıkçı oyunumuz. İsmini söylemiyorum. Telif aldık maalesef bu isim yüzünden. Tekrar aynı hatayı yapmak istemiyorum. Betimiz çok iyi ya, yüz elli lira. Abi sen ne yaptın ya? Neyi kovalıyorsun ya? Oy budur aga, budur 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 abi budur. yetmiş beş bin lira kara elmas kafadan ya. Lan helal olsun be. Vallahi helal olsun. Kardeşim tebrik ederim. Darısı başımıza. Ben de deniyorum arada da. Yok, bizde böyle bir şey yok maalesef. <laughs> Vallahi bravo. Yürütür mü? Hadi lan. Of süper. Harbiden güzel oldu bu. Bu arada pardon arkadaşlar, telefon çaldı ama sessiz almayı unutmuşuz. Hadi yavrum. Devam. At bir tane daha. iki yüz otuz bin. Çok iyi lan. Vallahi billahi. At bir tane daha. Atar. Atar babacığım. Atar atar atar. Hem de ne atar. Buna, bu ne lan? <laughs> iki bin x. Devam lan, kesme. Vermişken tam ver adama ya. Hadi. Aga sen bu oyunu ne ara buldun? <laughs> Ne ara aldın bunu ya? Vallahi tebrik ederim ya. Devam mı? Parayı vallahi devam. <laughs> Budur abi. Gerçekten budur. Tebrik ederim. Vay be, dört yüz altmış iki bin. Ben şeyden e, Dog House'tan yedi yüz yetmiş bin aldığım gün geldi aklıma şimdi ya. Budur abi. Kes. Durmak yok. Durmak yok. Aynen. beş yüz kırk bin be. Benim, benim şeyi geçti herhalde bu oyun. Hadi lan. Kır bizim rekoru. Kırar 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 kırar. Abisi kırar. Paralara bak. <laughs> Vallahi kendim almış gibi mutlu oldum ha. Dostum darısı başımıza ya.
Hadi bir tane daha atarsa benim rekoru geçer. Ne oluyor lan? Vallahi attı. Lan efsanesin ya. yedi yüz. Yok. Bir tane daha atması lazım. Gönder lan, kesme. Abi. Vallahi bol şans ya. Arkadaşlar sizde de varsa böyle kesme şunu be. Bir tane daha lan. Bir tane. Allah'ın cezası, bir tane daha at. Olsun baba, olsun olsun olsun. yedi yüz bin lira mis. yüz lira daha sana bahşiş attı. <laughs> Dostum tebrik ederim. Vallahi tebrik ederim. Darısı başımıza dedik ve Fortune of Giza. Bu oyun da güzel bir oyun. altmış lira bet. Bugün betlerimiz de güzel. Oyunlarımız da değişik. Bakalım neler olmuş. Bu oyunu aslında ben bayağıdır oynamıyorum ya. Geçen gün şey aldım. kırk bin lira aldım. Book of Gold'dan. Ama oyun aktı ya, resmen aktı yani. Bir ara ödeme yapıyor, bir bonusa giriyor. İzleyen yayında oldu bu. Efsaneydi o gün ya. Kasamız batıyordu, son anda yetişti bize. Hadi babaş. E bir ödeme atsan. Olur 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 olur. Güzel. altmışlık bete bir şey değil. Yürütür abisi, yürütür. Gönder üçleri. E hadi nez bu oyunların da böyle saymasından ne? Sabırsız adamım ben. Of olur olur aga. Ne ödedi? beş bin. Güzel. Güzel güzel güzel. beş spinimiz var daha. Olacak. Kat lan. Güzel. Olsun abi. iki olsun bizim olsun. Onun olacağına bizim olsun. iki olsun. Hadi. Lan şöyle güzel bir bağlasan var ya. İçinden geçeceğim de. Bağlamıyor namus.
Hadi lan üç at. Son iki spin'e giriyorsun hadi yavrum hadi. Vallahi ben de altı yarış izliyorum sanki ya. Son kulvarda eşek. Bunun sonunu da bağlayaydın o zaman görürdüm seni. O zaman görürdüm seni. Mis gibi kardeşim, tebrik ederim hakikaten seksen beş bin. Tertemiz boncuk gibi. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz on altı liradan Sweet. Oyunların isimlerini tam söylemeye korkuyorum artık. <laughs> Vallahi. Siz biliyorsunuz işte o, o oyun. Şekerli mekerli var ya. Budur aga. Yürütürse budur. Hakikaten budur. Yürütmedi. Olsun, bu da olur. Olur. Devam ki. Hadi yavrum. Ben pembeleri alaydım bari be. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Bravo. Bravo. Bol şans kardeşim. Budur aga. Vallahi budur. otuz bin. Mis. otuz altı bin kasa. on altı bete çok güzel lan. Bir tur daha be. Olsun abi, otuz altı bin. <laughs> Mis gibi. İyi günlerde harca kardeşim. Darısı başımıza dedik ki yeni oyunumuz Starlight Zilli Prenses. Bakalım bizim Zilli ne yapmış. Çok iyi be. Of, budur aga. yirmi altı lira dört betten çok iyi lan. Kalpler de gitti. Sarılar yeşiller. Aa, gidebilirdi. Bol şans, bol şans kardeşim. Çok iyi. Yanılmıyorsam bu short mu? Aynen short video. Bol şans kardeşim. Tek spin, spinde yedi bin sekiz yüz. Evet, bir e, meyve faciasına daha geldik. Fruit Party. yirmi lira betimiz var. Çok iyi lan. <laughs> Budur. <laughs> Kesme, devam. Bakalım neler olmuş. Hadi. dört spin var.
Olur. Of. Mis gibi olur. Beş. Budur abi. Budur. Oh, mis gibi oldu lan. <laughs> Vallahi ben rahatladım. <laughs> Devam lan. At kendini max'a. Aşağılık. Vallahi billahi. Bol şans kardeşim, altmış beş bin. Güzel günlerde harca. Evet. Yine geldik Mendebura. Betimiz yirmi dört lira. Güzel bir bet. Bakalım ne yapmış. O fruit ne güzel oldu ya. O elmalara biraz daha çarpan atsaydı max'tı ya. Direkt. O yer geçerdi direkt. Olsun abi, altmış beş olsun bizim olsun yirmi liraya. Tertemiz. sekiz yüz lira. Çok iyi be, X geliyor mu? dört ne yavrum? dört ne? Valla bana yirmi bile atmıyor ya. Çok iyi be. Yapıştırır mı şimdi büyük bir X? dört çarpan. Güzel abi, temiz. sekiz spin var. <clears throat> Aa, bu oldu. Hem de çok fena oldu. <laughs> iki yüz, beş yüz X gibi oldu aynı. <laughs> Bol şans. Vallahi. Bu harbiden iyi oldu. Hadi oğlum sağlam bir X. Falan. Allah cezanı versin ihtiyar. yirmi beş bin. Güzel. Güzel abi. Ne yapıyor? bin dört yüz X mi? Öyle bir şey işte. Evet, sıradaki oyunumuz beş Lions. Betimiz dört lira. Bakalım bizim aslancıklar ne yapmış.
altı spin. beşe otuz. Gizem ne açtı ya, onu görmedim. Bu oyun da potansiyelli bir oyun ya. Tek spinde bitiriyor iş. Hadi oğlum lan, oyun bitti. Of, budur aga, budur. <laughs> üç bin x. <laughs> Bol şans kardeşim, tebrik ederim. <laughs> Vallahi harika oldu. Harbiden harika oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi kanallarımıza abone olur, bildirimleri açarsanız her gün yayındayız. Hem gece hem gündüz hepinizi bekleriz. Bir her videomuzun altında çekiliş var. Papara Payfix numaranızın son dört hanesini yazmanız yeterli. Yayında olmanız yeterli. Bol şans diliyorum sizlere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.